Amazon ormanları, yeşilin kalbinde bir macera. Merhaba fırrık kuçuklarım, ben Boyo ve dünyayı gezmeyi çok seviyorum. Bugün sizi dünyanın en büyük, en gürültülü, en renkli ve en yeşil ormanı olan Amazon ormanlarına götüreceğiz. Amazon ormanları sanki dev bir yeşil battaniye gibi Güney Amerika'nın üstünü örten dünyanın en büyük ormanıdır. Burada milyonlarca ağaç, rengarenk kuşlar, maymunlar, jaguarlar ve hatta zehirli kurbağalar yaşar. Amazon aynı zamanda dünyanın akciğeri olarak bilinir. Çünkü hepimize temiz hava sağlar. Bu doğa harikasında yürüyüşe çıkacak, ağaç tepelerinde saklanan canlıları keşfedecek ve eğlenceli bilgilerle dolu bir yolculuğa çıkacağız. Hazırsanız doğanın kalbine doğru bu heyecan verici yolculuğa başlayalım. Soru zamanı. Amazon ormanları hangi kıtada yer alır? A. Asya, B. Afrika, C. Güney Amerika. Doğru cevabı bildiniz mi? Evet, C şıkkı. Amazon ormanları Güney Amerika kıtasında yer alır ve özellikle Brezilya'da çok büyük bir alan kaplar. Amazon ormanları dünya üzerindeki en büyük tropikal yağmur ormanıdır. Yaklaşık 5,5 milyon kilometre karelik devasa alanıyla neredeyse Avustralya kıtası kadar büyüktür. Bu orman Brezilya, Peru, Kolombiya, Venezuela, Ekvador, Bolivya, Guyana, Surinam ve Fransız Guyanası olmak üzere toplam 9 ülkeye yayılır. Amazon Nehri bu muazzam ormanın kalbinden geçer. Dünyanın en uzun ikinci nehri olan Amazon Nehri yaklaşık 6400 kilometre uzunluğundadır ve her saniye milyonlarca litre suyu taşıyarak ormana hayat verir. Amazon Nehri'nde binlerce çeşit balık yaşar. Hatta burada sadece Amazon'a özgü pembe yunuslar bile bulunur. Amazon'daki ağaçlar o kadar sıktır ki bazı bölgelerde güneş ışığı yere hiç ulaşmaz. Ormanın üst kısmına kanopi denir. Bu ağaçların dalları ve yapraklarıyla gökyüzünü tamamen kapattığı tabakadır. Alt katlardaysa büyük yapraklı bitkiler, dev sarmaşıklar ve ormanın en sessiz sakinleri yaşar. Amazon ormanları dünyadaki canlı türlerinin yaklaşık %10'unu barındırır. Yani burası sadece Güney Amerika'nın değil, dünyanın en zengin ekosistemlerinden biridir. Aynı zamanda milyonlarca yıl boyunca oluşmuş dev ağaçlar ve nehirlerle dolu bir doğa müzesidir. İşte bu yüzden Amazon'a dünyanın akciğeri denir.
Çünkü ağaçlar fotosentez yaparak bolca oksijen üretir ve havadaki karbon gazını emer. Bu sadece ormanda yaşayan canlılar için değil, bütün insanlık için hayati bir görevdir. Soru zamanı. Amazon ormanları neden dünyanın akciğeri olarak adlandırılır? A. Ormanın içinde dev yapraklar olduğu için. B. Oksijen üreten milyonlarca ağaca sahip olduğu için. C. Havayı soluyan milyonlarca canlı olduğu için. <laughs> Harikasınız. Doğru cevap B şıkkı. Amazon atmosferimize oksijen sağlayan en büyük ormandır. Amazon ormanları dünyanın en şaşırtıcı ve ilginç hayvanlarına ev sahipliği yapar. Ormanda 400'den fazla memeli, 1300 kuş, 400 amfibi ve 3000'den fazla balık türü yaşar. Bu canlıların birçoğu sadece Amazon'da bulunur. Maymunlar. Amazon'daki maymunların çoğu Yeni Dünya maymunları grubundandır. Bu maymunlar genellikle küçük ila orta boyludur ve çoğu ağaçlarda yaşar. Uluyan maymun. Sesleri 5 kilometre uzaktan duyulabilir. Yapraklarla beslenirler. Kuyruklarını tıpkı bir el gibi kullanabilirler. Renkli kuşlar ve dev böcekler. Amazon'da yaşayan tukanlar kocaman gagaları ve canlı renkleriyle dikkat çeker. Makav papağanları kırmızı, mavi ve sarı tüyleriyle göz kamaştırır. Bazıları insan sesini bile taklit edebilir. Burada ayrıca ışık saçan böcekler, zehirli kurbağalar, uçan böcekler, hatta dev kelebekler bile bulunur. Quiz zamanı. Hangi maymun çok yüksek sesle bağırır ve sesi kilometrelerce öteden duyulur? A. Örümcek maymun. B. Uluyan maymun. C. Kapuçin maymun. D. Tamarin. Ha, tebrik ederim. Doğru cevap B. Uluyan maymun. Bitkiler diyarı Amazon. Amazon ormanları yeryüzündeki en zengin bitki çeşitliliğine sahiptir. Burada yaklaşık 40 bin farklı bitki türü bulunur. Bu bitkiler arasında şifa verenlerden tırmanan sarmaşıklara, zehirli otlardan dev ağaçlara kadar her türden örnekler vardır. Şifa ve kullanım amaçlı bitkiler. Kauçuk ağacı. Bu ağacın süt gibi akan öz suyu lastik, ayakkabı ve oyuncak yapımında kullanılır. Çikolata ağacı. Evet, çikolatanın ham maddesi kakao da burada yetişir. İlaç bitkileri. Yerli halk bazı bitkileri yara tedavisinde, ateş düşürmekte ve ağrı dindirmekte kullanır.
Dev bitkiler ve sarmaşıklar. Dev nilüfer çiçekleri. Çapı 1 metreyi geçen yapraklara sahiptir. Üzerine bir çocuk bile oturabilir. Sarmaşıklar ağaçları sarar ve ormanın her köşesine yayılır. Orkide çiçekleri Amazon'un derinliklerinde saklanır. Renkleri büyüleyicidir. Amazon bitkileri hem insanların sağlığı hem de dünyanın oksijen dengesi için çok önemlidir. Ancak bu bitkilerin çoğu henüz bilim insanları tarafından tam olarak araştırılmamıştır. Soru zamanı. Amazon'daki dev yapraklı çiçeklerden biri nedir? A. Lale, B. Gül, C. Nilüfer. Evet, C şıkkı. Dev nilüfer çiçekleri Amazon nehirlerinde büyür. Amazon ve insanlar. Amazon'da milyonlarca insan yaşamaktadır. Bunların bir kısmı modern şehirlerde yaşarken bir kısmı da hala geleneksel hayatlarını sürdüren yerli kabilelerdir. Amazon'daki kabilelerin bazıları modern dünyayla hiç temas kurmamıştır. Bu kabileler kendi dillerini konuşur, avcılık ve balıkçılıkla geçinir, ormandaki doğal kaynakları dikkatle kullanır, ağaçlardan evler yapar, bitkilerle hastalıkları tedavi ederler. Yerli halk doğayla uyum içinde yaşar. Onlar için orman bir süpermarket, bir hastane ve bir okul gibidir. Amazon onların evi, yiyecek kaynağı ve kutsal alanıdır. Quiz zamanı. Amazon ormanlarını kimler korumalıdır? A. Sadece orada yaşayan insanlar. B. Herkes. Çünkü Amazon dünyamız için önemlidir. C. Hayvanlar. Doğru cevap B şıkkı. Amazon hepimizin nefes aldığı bir yer. Onu birlikte korumalıyız. Amazon'un karşılaştığı tehlikeler ve geleceğimiz. Amazon bugün büyük bir tehlikeyle karşı karşıya. Ağaç kesimi, yangınlar, yasa dışı avcılık ve madencilik ormanı tehdit ediyor. Bu sadece ormandaki canlıları değil, tüm dünyayı etkiliyor. Çünkü Amazon karbondioksiti emer, iklimi dengede tutar. Milyonlarca canlının yaşam alanıdır. Dünya oksijeninin önemli bir kısmını üretir. İklim değişikliğiyle birlikte Amazon'un korunması daha da önemli hale geldi. Bilim insanları, çevreciler ve yerli halk birlikte çalışarak bu ormanı korumaya çalışıyor. Sen de Amazon'u korumak için bir şeyler yapabilirsin. Gereksiz kağıt harcamamak, geri dönüşüm yapmak, doğayı sevmek ve bilgini başkalarıyla paylaşmak Amazon'a katkı sağlar.
Yaşayan bir mucize. Amazon ormanları sadece bir orman değil, yaşayan bir mucizedir. Buradaki ağaçlar, hayvanlar, insanlar ve nehirler bir bütün olarak doğanın kalbini oluşturur. Her bir kuş sesi, her bir damla yağmur, her bir ağacın kökü dünya için bir yaşam belirtisidir. Hadi şimdi gözlerinizi kapatın ve kendinizi dev ağaçların arasında rengarenk kuşların ötüşünü dinlerken yavaşça ilerleyen bir tembel hayvanla birlikte hayal edin. Bu doğa mucizesini düşünün ve onu korumak için neler yapabileceğinizi hayal edin. Bir sonraki yeşil maceramızda görüşmek üzere.